Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren Bugün sizler Hunger Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Ercan var. Hoş geldin Ercan.
Hoş bulduk Eren. Gulu gulu gulu. Evet arkadaşlar, e, ha, Türk İş
Ya Allah'ım ya.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ercan. Bugün size Hunger Games oynayacağım, bu yedinci bölümü. Yanımda Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk Ercan. Bu arada benim bu oyunun onuncu bölümü. Ee, M C S G çekmeye çalıştık arkadaşlar. M C S G çok şey dolu. Hile gibi bir şey yani. Bir vuruşunda on kere vuruyorlar.
Makro.
Ha işte o. Dur. Geliyorum kanka.
Eren'e göre makro da hile, hile de hile. Çok güzel bir benzetme yaptım.
Dur dur. Hop.
Sana zincir setim var.
Anan. Ya neyse ya. Tecrübe iksiri attığım yere zaten bir şeye yaramıyor. Şu ağaçta sandık var mı? Yok mu? Bilmiyorum ben neyse.
Kanka gel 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 gel. Bizim rotaya gidelim.
Ne oldu?
Bende de vuracak alet var. Setim.
Tamam.
Setim. Gördün mü setimi? Ye set.
Pigme.
Gel.
Hadi gel.
Dur kanka. Dur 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 dur. Gitme, gel gel.
Niye? Lan adam vardı herhalde içeride. Sömürmüş burayı. Gel öldüreyim abi.
Taş.
Sıkıştıralım şunu.
Tam bekle beni. Taş kılıç buldum, gel.
Tamam hadi gel.
İlk taş kılıç buldum, sonra taş buldum.
Bak adam hala içeride.
Kanka sana demir bot atacağım az sonra. Şunu bitir.
Abi adamın ismini gördüm abi. Abi orada abi. Çı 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 çı. Çı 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 çı.
Kanka blok.
Çı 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 çı. Güzel. Aa ben bunu öldürmüşüm. Oo zırh. Kanka zırh var mı?
Kanka ben setim, al şunu.
Be. Başka pantol?
Yok.
Hiçbir pantol. Ha varmış. Altın tamam. Aa adam geliyor, adam geliyor, adam.
Gel. Dur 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 dur.
Hop. Aa pantolu var, pantol. Çı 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 çı. Anan yaktı beni. İbne. Çı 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 çı.
Dur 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 dalma. Dur, kaç kaç.
Lan niye? Çı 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 çı. Orada orada. Anan baban. Çı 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 çı. Oh yeah. Don. Don. Oh don.
Çubuk ver, çubuk ver.
Dur veriyorum. Yok ki.
Hiç mi yok?
Yok. Bakıyorum.
Abi iki tane elmas kılıç kaçtı ya.
Oha.
Kanka
Teknen yok mu?
yok. Abi sadece bende bir tane çubuk var.
E yap. Ortaya mı gittin?
Yok kanka, arkadaki kapalı yerdeyim. Orada şey var.
Tamam.
Senin senin neyin eksik kanka? Üç tane demirim var.
Hani bir sulu yer var ya, ben oradayım.
Geldim, arkandayım.
Tamam dur, burada sandık olmalı. Nerede o?
Burada bir tane var.
Burada bir sandık yok muydu lan?
Bilmiyorum. Aa kanka gel gel gel, buldum gel.
Vardı. Neredesin?
Çubuk buldum gel.
Nerede? Ortaya git.
Sulu, sulu yerdeyim gel.
Ortaya mı gidiyoruz?
Al kanka şunu. Şunu al, şunu al.
Oo helal.
Ben kendime yapacağım onu.
Tamam.
Kanka hiç altın elma var mı?
Al domuz ye. Üç tane altın elma yok.
Altın elma yok mu?
Yok.
Üç tane altın elma dedin.
Üç tane demedim mi?
Ya boş ver, bende bir tane var.
O bugün kulağım su kaçtı. Duyamıyorum. Oo, dur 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 dur. Sakın dalma, sakın dalma. Sakın.
Kaç lan, dalma lan.
Lan dal dal dal. Anan dalma. Kaç, dal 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 dal. Tamam dal.
Sen neredesin?
Dalalım hadi. Ananın babası kaç. Dal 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 diye dal. Kaç kaç. Aman hey.
Kanka hekine.
Yaktın mı ha? Yak. Lan bana ananın babası vurmayın bak. Oh yeah, kestim.
Kanka altın elma yedim, alak şunları.
Neredesin abi? Ortaya gel.
Suyun altındayım oğlum.
Ha tamam. Ben birini kestim.
Kanka şurada adamlar var. Gel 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 gel.
Bir dakika abi.
Orada.
Ee, boşaltayım mı envanterimi?
Fena. Dur hayır gel gel.
Altın elma lazım bana ya.
Tamam yanıma gel. Şunu...
Veya lazım değil, tamam canım fulleniyor.
Gel lan.
Neredesin?
Koş abi, ilerideyim.
Tamam gördüm, geliyorum şu an arkanda.
Kanka sesim yankılanıyordu.
Senin?
Hı hı.
Benden mi geliyordu?
Evet.
Şu an?
Gelmiyor.
Tamam. Dişimle mikrofonu bana doğru getirdim biraz.
O geliyor. Geliyor kanka, geliyor.
Tamam dur.
Kanka gel şunlara bir şunlara bir fight döndürek gel.
Şu an kanka.
Aha altın elma yedi. Lan!
Tamam bana doğru gel.
Siz ayıdı.
Tamam tamam. Lan tamam hadi dalalım.
Ok var mı ok?
Var. on beş tane var.
Ver. Kanka sesim yankılanıyor, ver.
Çok güzel dağıttın mı? on beş tane var.
Hı hı.
Hop. Hadi.
Kanka sen bana git, ben de yerine.
Abi bir, bence birine dalalım. Ben senin ta- tarafına geliyorum. Birine dalarsak daha iyi. Tamam ya.
Gel şu salağa alak.
Tamam.
Kanka.
Vurdum herhalde.
Dur.
Kanka arkaya doğru geliyor. Sana doğru geliyor be. Oradan uzaklaşmasaydın.
Bana doğru mu?
Ha kanka, uuu kanka ortada üç kişi var. Gel gel. Gel sen.
Tim mi?
Yok herhalde kanka ama ikili tim var. İkili tim.
O iki altın elmam varmış ama yemeyeceğim.
Kaç?
İki.
Kanka bir tanesini bana ver. Veya dur dur dur.
Tamam, sende hiç yok mu?
Yok.
Tamam. Gel. Ama sak so şey sonlara sakla.
Dur dur.
Tamam sen abi okla abi, ben sen okla ok, şey okladıkça ben sana yaklaşıyorum durduğun için.
Kanka,
Okla sen, ben Oha abi solda adam var. Neredesin ha? Tamam. Dalıyor muyuz? Erce anan.
kanka dalıyor tabii ki ağızlarını.
Dur altın elmanı vereyim.
Dur dur boş yer altın elmayı.
Tamam. Yiyeyim mi ben?
Bilmiyorum.
Atıyorum tamam mı? Arkamdasın altın elma. Atıyorum bir tane.
Dur hayır hayır dursun oğlum, sonra başkası alacak. Geç önüme boostlayayım.
Tamam. Kanka atıyorum tamam mı? Al.
At.
Attı. Aa hepsini attım. C T R L'ye basıyordum çünkü.
Neyse bir şey olmaz. Kanka,
Tamam hepsini sen aldın değil mi?
evet.
Ok.
Yalnız suyun içine attım biliyor musun?
İyi. <laughs> Abi gelin ya, öleceksiniz. Niye kaçıyorsunuz? Aha ayrıldılar. Lan gel gel gel. Aa ayrılmamışlar.
Kanka ben seni kaybettim.
Na neredesin? Tamam buraya.
Yerine bir tarif et.
Oho sen neredesin?
Gel.
Tamam hadi git.
Abi beni yakacakmış gibi bakıyorsun bana.
<laughs> Oo yakma demişken çakmaklarımı hazırlayayım mı?
Kanka nereye gittiler?
Bilmiyorum ki. Bence senin gittiğin yere gittiler. Ah.
Of ya daha sekiz kişi var, hepsi de timdir ha.
Oha sekizli team.
Mal mısın? Hayır herkes ikili pardon. Aha kanka adamlar. Gel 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 gel.
Oha.
Gel ağzını ettiğimin ucu. Ağzını ettiğimin piçi.
Gel lan buraya.
Aha kanka kanka boşu ok sıktım, adam okun üstüne gitti.
Hop. Çat çat çat.
Ana lag oldu. Bana vur. Gel lan onun babası ya. Dal. İlk önce birine dalalım. Ee, Seba, Seba'ya dalalım.
Kanka buz.
Ee, buz aleti. Yok ki buz aletim. Tahta kılıçla vuruyordum az kalsın.
Sa sa seni okla boostladım ha.
Bana vurma.
Tamam.
Çöp attı. Aa, aa ayrıldılar. Sola gel, sola gel, ayrıldılar.
Dur dur ben, sen onu ben diğerini.
Tamam tamam geliyorum ya. Ölürsen eğer arka doğru koş. Dur sıkıştırıyorum, sıkıştırıyorum. Hop. Çat. Abi sıkıştırıyoruz, sıkıştırıyoruz. Hadi sıkıştır. Sıkıştır şunu. Sıkıştı herhalde.
Hop.
Sıkıştır, sıkıştı.
Hop. Busla busla busla.
Dur abi, sıkıştı, sıkıştı.
Vur.
Çat. Ana. Hop. Hop. Hop öldü, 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 öldü.
Elmas kılıçla boostladım.
Abi dur, ben bir çöplerimi atıyorum şuraya. Dur abi bir tane olta alayım abi. Buslama aleti, seni buslarım.
Adamda elmas kılıç vardı. Ay elmas vardı.
Şöyle atayım.
Şunları bir yakalım da diğer adamlar gelişmesin ya. Ben diğer adamlar gelişince sinir oluyorum.
Oh Allah.
Kanka gel buraya envanter boşaltması yapalım. O altınları attım.
Ben şuraya yaptım.
Kanka gel yak bunları gel.
Abi bir şey olmaz, buraya kimse gelmez zaten.
Abi çubukları al, çubukları.
Abi ben sorun çıkarmaz, boş ver. Salak. <laughs>
Ya of tövbe tövbe. Neyse kanka on beş tane ok geldi adamdan.
Bence altı kişinin ikisi biziz zaten. Ee, diğer dördü de ikili tim. Değil mi? İkişer ikişer, herkes ikişerdir bence.
Aynen. Hayır, bir tanesi ayrıldı ya, o öldü mü acaba?
bence. O onun adı hala aile miydi neydi herhalde, hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum ya adını.
Ha kanka yakınlarda mısın diyor. Ortada herhalde, gel gel aklı, aklını alak şunu, konuşamadım.
Aynen aynen.
Akıl vereceksiniz oğlum bize. Öyle deyince bir garip olmadı mı lan?
Dur. Orta pilis diyor.
Tamam gel pusacağız gel.
Aynen pusalım. Shift'e basarız abi, ismimiz gözükmüyor.
Aynen kanka pusuya yatak.
Tamam. Ben şuraya pusuyorum abi. Aa bura gözüküyor.
Aha kanka geldiler.
Geldiler geldiler geldiler. Dur abi ben yaprakların arkasına pustum, görüyorum onları.
Kanka ben ben arkalarından dolaşıyorum.
Aa öldü. Gel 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 ortaya gel, acil gel.
Ça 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 ça.
Lan cat nasıl yapıyordum oğlum? Bıraksana.
Tamam kanka. Bir daha bir dahakine bırakırım. De bırakacağım.
Kanka ok yapacak malzeme var mı?
Ee, bilmem. Flint var.
Kanka yak şunları.
Dur. Şunu at, şunu at, şunu, şunu. Aa kanka çubuk lazım mı?
Va- ver kanka ver.
Aa kaç tane lazımdı? Al ya, bir tane tekneyi yaktım.
Yok kanka bende sekiz tane var. Ben de normal çubuk vereceğim sandım.
Yak tekneyi. Zaten içinden iki, iki tane tahta çıkıyor. Ondan da dört tane çubuk.
Neyse boş ver, var bende sekiz tane çubuk.
Ah tamam. Ne yapacaksın ki çubukları?
Ok.
Kanka kaç tane o, o tamam ok yap, sonra bölüştürürüz. Bende şu an beş tane var.
Bende otuz beş tane var, ver.
Tamam. yirmi, e, on beş tane ver.
Ver sen ver hepsini.
Tamam al. yirmi tane. yirmişer yirmişer.
Al. Yerde. Yakayım oğlum okları, yakayım mı?
Ah lan dur. Tamam.
Kanka diğer herifler nerede acaba?
Bilmem. Kanka diğer ikisi team değil. Bence.
Bence de team değiller. Team olan şöyle yaz kanka, team olan please, çok güçsüzüm, setim yok, kılıcım yok falan yaz.
Team değiller. Tamam olan please. <laughs>
Çok güçsüzüm, setim yok ya.
Ya boş ver abi ya. Zaten e, kesinlikle yeneceğiz ya. Sorun yok değil mi? Kesinlikle yeneriz.
İnşallah kanka adam.
Anan.
Lan çık çık ya oğlum.
Aa, abi demedin yine, her neyse. Tamam. Diğerini bırakacağım.
Atacaktım. İki tane adamı havada sektirdim.
De ki aile, aile team olak. Aile team olak. Eren çok güçlü de. De. Onu yenmemiz için birlik olmamız lazım de.
Yok artık. İstersen kanka devlet kurak sana karşı savaş açar.
Tamam ordu.
Aynen, bize teknolojiyi kim verecekse.
Ercan arkanı dönsene.
Aç. Bak var ya, altın elma var, al şunu.
Aa ver.
Kanka kaç altın elma?
Kanka envanterim full çöp şu an.
Kaç altın elma var?
Bir.
Benim iki.
Oha. Bir tanesini ye.
Herkes altın elma yedi maşallah, zenginlik.
Kanka.
Anam vuramadım. Pardon.
Çık Katniss.
Tamam. Yak anam. Yakayım mı? Abi Katniss. Tamam yap hadi ya, bırakıyorum. Ama eğer ölürsen yakacağım kanka, sadece yakacağım. Tamam mı?
Tamam kanka.
Kanka sana geliyor. Ma Katniss yapacağım derken öleceksin.
Çık çık çık.
Yaktım. Yap şu Katniss hadi ya, kaçıyor. Ya kendi bilir ölsün ya.
Dur kanka, o Katniss'ı almadan bırakmam.
Mal gitme. Mal gitme. Şş, gir şu suya. Kaç canım var?
Abi lag girdi.
Kaç canım var?
Birazcık var işte, idare eder.
Tamam. Benim annemler geldi. Dur. Bir dakika. Tamam.
Kanka hadi altın elmamızı yiyip başlayalım. Ben de ben de ok kalmadı.
Benim altın elmam yok ki. Altın elmanı at.
Kanka kaç kalbim var?
Ee, on. Sarı kalpler yok bende.
Tamam kanka bana şey ok versene, benim hiç okum kalmadı.
on beş tane var bende. Al.
Tamam hadi geç başlayalım.
Tamam.
Bol şans.
Tamam sana da. Bir dakika. üç, iki, bir başla.
Vurdun mu?
Hayır. Sanki önümden geçti lan, ne oldu? Lan nasıl vuramıyor? Vurdum. Dur senin oklarını toplayayım bari.
La vuramıyorum.
Okum bitti. Gel. Gel. Gel.
Yok ya.
Tamam sen bilirsin. Gel hadi.
Ne?
Allah bir dakika. Come on. Gel.
Yok ya.
<laughs> otuz saniye kaldı oğlum. Çı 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 çı. Oha oha. Oha. Öleceğim. Acayip canım gitti. Çı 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 çı. Oha oha. Çı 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 çı.
Abi lag girdi.
Helal.
Kanka da lag girdi.
G.
Ama seni havada ne sektirdim.
Kaç kalbim var?
He?
Kaç kalbim var?
Dört kalp eksik.
Ha. Oha abi. Her neyse kapayalım, mal gibi bir şey o da gel.
Gel. Gel.
Hadi.
Abi çıkmıyor ki serverdan. Ya arkadaşlar bu server
S C başı kapıyorum ben. Ee, evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay ve e, videolarımızı beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Lan kafayı nasıl alıyoruz elimize?
bilmiyorum ki.
Ha tamam aldım. Vallahi çok zor. Baksana. Değil mi?
Değil.
Anam. Tövbe tövbe.
Yalnız bak.